Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz partnerinizin eteğindeki taşları dökmek. Bunun için de değişik bir açılım yapacağım. İlk kez böyle bir konu başlığı ürettim sizlere. Nelerle karşılaşacağız ben de merak içerisindeyim. Size iki tane deste hazırladım. Birinci destemiz ejderhalı deste ve onun objesi de pilot kıyafetli kalem. İkinci destemiz e, ne diyelim buna? Geometrik desenli deste ve hemşire kıyafetli kalem. Şöyle bırakayım. İçinizden hangisi geçiyorsa o sizindir. Birinciden başlıyorum. Bakalım derdi neymiş? Mesele ettiği şey neymiş? Niye size öyle davranıyormuş? Niye suskunmuş? Bütün niye, neden diye sorguladığınız şeylerin cevabını bulmanızı niyet ediyorum. Farkında olmadığı ve farkında olduğu durumlarla alakalı kısımlara e, kartlar açacağım ekstra. Farkında olmadığı durumlar için bu elimdeki desteden yararlanacağım. Farkında olduğu durum için de bu desteden yararlanacağım. Evet, başlayalım. Sizin partnerinizin asıl meselesi ne? Asıl derdi nedir? <clears throat> Ay. İletişim konuları, yanlış iletişim kurmak, etkileşimi doğru şekilde kuramamak, bazen iletişim konusunda elinin kolunun bağlı olduğunu hissetmesi, bunu düşünmesi, kendi içinde kafasında çatışmalar yaşaması, kararsız kalması, gücünü kötüye kullanması, bir türlü yüzleşmeler yaşayamaması, bahanelerin arkasına saklanması, kendi duygularının ya da gücü, e, düşüncelerinin, gücünün farkına varamamak adına bir sıkıntı yaşadığını görüyorum. Eğer iletişim konusunda bir engellenme, blokaj durumu söz konusu ise zafere ulaşamayacağını düşünüyor ve iletişim kurup kurmamak konusunda korkularının, kaygılarının olduğunu görüyorum. Çünkü sivri dilli konuşmalar olabilir ve o bu durum onun elini kolunu giderek bağlayabilir süreçte. Bunu çok dert edindiğini görüyorum baktığımda. Zihnini çok özgür hissetmediğini görüyorum. Bu düşünce ona sıkıntı yaratıyor olarak görüyorum. Bakın buradaki eli kolu bağlı da sanki şuradaki ağaçlar buradaki kılıcın etrafını sarmalamış.
Ve bu biraz numara olarak sekiz. sekiz ile alakalı bir şey çıkıyor. Yani bundan sekiz gün önce bir şey mi yaşandı? Ya da e, bu sekiz gündür bu kişi böyle mi? Kafasında onun düşüncelerini ım, zehirli bir sarmaşık gibi saran bir konu mu var? Ben bu düşüncenin içerisinden çıkamıyorum dediğini görüyorum. Ve bu düşünceye bağlı kalarak da hareketsiz durduğunu görüyorum. Buradaki hareketsizlik iletişim konusundaki korkaklık da olabilir. Ayrıysanız eğer bu kişi de sizinle alakalı bu kararı alma konusunda karşı taraftan bana sert bir şey gelir tedirginliğinden de olabilir. Ama burada bakın bu sekiz aslında bir sonsuzluk sembolizması gibi bir kısır döngü şeklinde de yorumlayasım geldi. Ve bu kısır döngü bıçak sırtında gibi. Keskin iki kılıcın ucuna dolanmış gibi. Yani ne bu tarafa kayabiliyor zihninde korkusundan ne öteki tarafa kayabiliyor. Böyle bir problem çıktı. Ve alacağı bir karar varsa da alamıyor. Bilinçaltı neyin farkında değil. Asılmış adam ve yargılayıcı. Bakın ne kadar <laughs> rezone. Asılan adam kartı bir cefa çekmek. Hatta çok eski Rönesans tarot kartlarında karşı taraf insanlarca aşağılanmak, hor görülmek, cezalandırılmak, hatta ciddi ciddi asılmak gibi bir anlamı da var kartın. İnfaz edilmek gibi bir durumu da çıkıyor. Bilinçaltının farkında olmadığı şey burada kendi kendini yargıladığı için kendi kendine cefa çektiriyor. Bakın burada bir hikmete erme, burada bir aydınlanma yaşama yerine ego yapıyor olabilir. Kendi kendini kurban rolüne büründürüyor olabilir. Kendi kendine asıyor burada. Ben bittim, öldüm, mahvoldum. Ya bakın buradaki kılıçla aslında şu ağaca bağlı olan halatı kesip atabilir. Bunun farkında değil. Bir de siz kendisini yargılarsınız ya da toplum tarafından yargılanan bir tavra maruz kalır diye bu yoğun düşünce ya da duygulara kapıldığı için farkında olması gereken şeyin farkında olamıyor ya da zorlanıyor. Şimdi farkında olan kısmı da açalım, hep beraber yorumlayalım. Aa, bu kadar olabilir. Ya ben <laughs> şok oldum. Bakın görüyor musunuz? Eli kolu bağlı. Burada da bu kızın da eli kolu bağlı. Bu kılıçta da bu kılıcı da bağlayan sarmaşıklar var. Zehirli düşünce kalıpları diyebiliriz buna. Farkında olmadığı şeyle olduğu şey bile aslında aynı olarak geliyor ki yorumumu hiç değiştirmeyeceğim bile. Belki kendi haline bakıyor. Burada tarafsız bir bakış, şüpheyle dolu bir bakış, geçmişteki haline bakış. Bakıyor ve elini kolunu bağlayan şeyler var. Basiretini kendisi bağlıyor. Bunun da farkında aslında. Yüzleşmeler yaşayamıyor bu sebepten kaynaklı.
Ya da uzaktan sizi gözlemliyor, gözetliyor. Sahte bir sosyal medya hesabıyla bakıyor olabilir. İletişim engeli çıkıyor burada daha çok. Siz bu kişinin elini kolunu bağlamışsanız da eğer, benim elimdeki kolumdaki halatları ben çözemiyorum. Muhtemelen senin açman gerekiyor. Gel elimdeki kolumdaki düğümleri çöz gibi. Ya da bitsin artık bu ceza. Beni yargılı, yargılayacağına dair içimdeki o korku bitsin dediği çıkmış. Çevresinde daha çok zihni buna müsaade etmiyor. O kadar karışık ki zihni. Yani iğne atsanız yere düşmez korkulardan ya da e, çaresizlik duygusundan. Etrafını kuşatan, zihnini kaplayan böyle bir durum çıkmış. Farkında olacağı şey hmm, burada daha çok şöyle geliyor. Farkındalıksız değil. Fakat erteleme, askıya alma, yanlış değerlendirme, yanlış yorum getirme, korkulardan sebep çaresizlik duygusuna gömülü verme ve dönüp dolaşıp bakın dediğim gibi kısır nokta olarak aynı yere geldiğini görüyorum. Böyle bir durum var. Bakın burada da bir sürü kılıç var. Bence bu kişi, bu kişinin dert ettiği sorun, sıkıntı sizin partnerinizin, bu sizin elinizdeki kolunuzdaki düğüm de olabilir. Size de bir düğüm atmışa benziyor sanki ve öyle bir karar almalı ki hem kendi kafasındaki dertlerden kurtulabilsin, hem de öyle bir doğru kılıç seçsin ki buradan elinizdeki düğümü o kılıç açsın ve kendi ayağındaki bağdan da kurtulsun. Onu ağaca asan sizi de kurtarsın. İyi de bu karar nasıl olmalı? İki ucu da çok keskin bu kılıcın. Ne öteki tarafa gidebiliyor ne bu tarafa geçebiliyor. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Ya da tam tersi. <laughs> Ben de yanlış söylemiş olabilirim atasözünü. Şu an benim de bir kafam karıştı. Bir de mesela e, farkında olduğu şey şu da olarak geliyor. Sen benim elimi kolumu o kadar bağladın ki ben senin karşına çıkacak cesarete sahip değilim. Bu yüzden böyle bilinmezlik içerisinde beni fark etmeyeceğinden emin olduğum şekilde takip etmeye çalışıyorum. Uzaktan gözlüyorum, gözetliyorum seni diyebilir. Ee, çözüm için ne gerekiyor bakalım. Kupa şövalyesi. Duygularla bir adım atmak, duyguların konuşulması, bir teklifle gelmek. Belki çok uzun bir nehrin içinden geçmeye çalıştı. Hata yapmaktan korka korka, hayal kırıklığına uğramaktan korka korka. Çözüm için güneşin arkasında onu her zaman doğup destekleyeceğini, önünü aydınlatacağını bilmesi gerekiyormuş.
Bence bu kişi sizin partnerinizle aranızda şöyle bir sıkıntı olabilir. Diyelim siz çok açık, net, dürüsttünüz. Kendisi olmadı. Şu anda mesele ettiği konu, çıkış yolu bulamadığı konu bu. Ya da tartışa tartışa gittiğiniz, tam yüzleşmelerin yaşanmadığı, her şeyin ortaya dökülmediği, açılımımızın konusu gibi eteğindeki taşları bir türlü ortaya dökmediği konular var. Bu yüzden kendisini de suçladığını, kendisini de yargıladığını söyleyebilirim. İlişkiniz çevre tarafından biliniyorsa onların da çok desteklemeyeceğini düşünüp burada nasıl hamleler gerçekleştirmeli, nasıl bir adım atmalı, korka korka da olsa bunu kestirmeye çalıştığını görüyorum. Böyle bir konu var burada. Peki çözüm nedir? Ne yapacak? Kupa Kralı. Ne kadar çok su burcu, Neptün enerjisi çalışıyor. Duygularını kontrol altına almak, duygularında yaşadığı iniş çıkışları dengelemek, artık tutkularına, arzularına, duygularına ulaşması için gerekli teklifi yapmak, onun kafasındaki belirsizliği de kesecek, giderecek, elindeki kolundaki düğümleri de çözecek, bu suçlama ya da suçlanma enerjisinden kurtarmasına yardımcı olacak bir durum. Aşk konusunda çözüme kavuşma ve bir üst basamağa geçme gibi durum çıkıyor. Balık burcu, yengeç ve akrep burcu enerjisi baskın. Ayrıyeten bu açılımda ikizler, terazi ve kova burcu bizi karşıladı. Partneriniz eteğindeki taşları bu açılımda bu şekilde döktü. Uyan ya da uymayan kısımları lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar. Hasta hasta yorum yapıyorum valla. Yani videoyu yeni yüklüyorum, bir bakıyorum yeni yüklememe karşın hemen beğenme tuşuna basmış bir arkadaş ya da o kadar izleniyor ama hiçbir etkileşim gelmiyor. Lütfen birbirimizin hakkına girmeyelim. İkinci desteğe geçiyorum şimdi. İkinci desteğe merhaba. Sizin de partneriniz eteğindeki taşları bir döksün bakalım. Neyi dert ediniyor? Onun için mesele nedir? Bilinçaltı neyin farkında değil? Bilinçaltı neyin farkında? Çözüm için ne gerekiyor ve çözüm ne olmalı? Ne olacak? Bütün bunlara bir bakalım. Benim bu ikinci destede pek de dinlediğim bir müzik tarzı değilse de senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? <laughs> Öyle bir şarkı var ya, o şu anda kulağımda. Ne alaka anlayamadım. Belki de bir zoru vardır.
Evet, bakalım partnerinizin derdi neymiş? Güneş ve çiçeklenen bolluk. Ya bir derdi yok, <laughs> ya aşırı dertsiz, ya da dert ettiği konu mutlu olamamak, hayatında bir bolluğun, bereketin, canlılığın, cıvıltının, ışıltının olmaması, çocuklar gibi şen şakrak olamaması, eğlenememesi, parıldayamaması, hayatına güneşin doğmaması, belirsizlik, iyileşememe, eril enerjiyle alakalı bir problem yaşama veya hayatındaki eril figürlerle, babayla, erkek kardeşle bir sıkıntı yaşama gibi bir problem olabilir. Erkek çocukla. Şimdi burada mesele dert edindiği konuyu <laughs> iki türlü yorumladım ama daha çok ikinci anlam. İlkini biraz şakaya vuruyorum. Çünkü aslında bu kartlar ne de güzel. Şu anda bulunduğumuz mevsimi bile işaret etmiyor. Bir yaz mevsimini veriyor bu kartlar bize. Mesela yaz dönemiyle alakalı bir problem olabilir. Burada da rune taşı olan kızın eteğinde Sowelo resmedilmiş. Güneş demek zaten. S harfidir. S harfiyle alakalı bir kişi ya da bir konuyla ilgili bir dert edindiği bir mesele var. Güneş doğmuyor bu konuya. Veya bakın tersine çeviriyorum. Eteğindeki taşları şu şekilde bile döktüreyim. Bu konuyla alakalı artık her nasıl bir derdi varsa bu konunun üstüne güneş doğacak da her şey kabak gibi açığa çıkacak diye bir derdi, bir meselesi bile olabilir. Niye olmasın? Ve bu belki onun bolluğunu, bereketini kısıtlayacaktır. Bir kıtlık bilincine, yokluk bilincine girecektir. Sizle beraber bu kişinin hayatına e, aldığım enerji şu ki kocaman bir güneş doğmuş. Her şey çok güzelmiş. İçini ısıtmışsınız siz onun. Burada bir özlem de algılıyorum. Bilinçaltı neyin farkında değil bakalım. Uyarı ve kılıç üçlüsü. Aha. Bakın burada dipsiz bir kuyu var sanki. Ya da dipsiz bir çukur gibi, kanal gibi. Evren onu sanki uyarmış acılara karşı. Kalbin kırılabilir demiş. Aklını başına al demiş. Hata yapma demiş. Çok nadir bir anlam olarak üçüncü kişilerle ilgili durumlara ilişkine bulaştırma veya burada bir mesele varsa bunu çöz demiş. Ama kendisinin bunu farkında olmadığını söylüyor. Veya burada sizin kalbinizi aşırı derecede kırmış, parçalamıştır. Bu şekilde bırakmıştır size. Yaptığıyla, söylediğiyle. Kendi belki de gülüp eğlenmiştir. Evrenin uyarılarına, çözülmemiş sorunlara kulak vermemiştir. Bunları görmezden geldiği için de burada bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani hayatında sizinle beraberken yaşadığı o bolluk bereket aslında şu anda olmayabilir. Farkında olduğu kısımla beraber birleştirelim. Bu kalp acısı çeken, kalp ağrısı çeken kişi doğrudan belki de kendisi. Burada yoruma başlarken hiçbir derdi yok, çok mutlu, gülüyor, eğleniyor demiştim ya. Buradaki durumu o kadar çok abartmış olabilir ki, o kadar çocuksu bir mutluluk ya da pervasızlık sergilemiş olabilir ki, Ufak tefek sorunları halının altına süpürüp bunların kalbini kıracağını ya da bunların kendisine gözyaşı döktüreceğini fark etmemiş olabilir. Bu da yorumlardan biri. Neyin farkındasın peki şu anda sen? Sizin bir zafer elde ettiğinizin farkında. Sizin çalkantılı süreçten başarıyla çıktığınızın enerjisini, titreşimini alıyor. Ve hayatında sizinle bir bolluk bereket olacağını farkında. Burası açılımlar bir bütün. Her ne kadar kartları parça pinçik koysak da siz bireysel ve özgürsünüz. Ya da şu acıdan artık kurtuldunuz. Kendinizi iyileştirdiniz, toparladınız, şifalandırdınız. Bunun farkında şu anda. Ve e, hayranlıkla izlediğini de görüyorum. Sanki siz onu uyarmışsınız da bakın buradaki uyarı kartını böyle de alabiliriz hele. Siz onu uyarmışsınız da o öyle dinlememiş. Olmaz zannettiği şeyler olmuş. Çözüm için ne gerekiyor bu kişi için? Kupaların altılısı. Geçmişle barışmak. Geçmişe dönmek. Özlediği şeylere kavuşmak. Güzel hatırlanmak diyesim geldi. Dostane tavırlarla karşılaşmak, karşılanmak. İyileşmek, huzur bulmak. Geçmişe dönmek istiyor bu kişi. Geçmişteki bir sayfayı kapatamamış. Muhtemelen bu hemşire kıyafeti olan kalemi seçen arkadaşlarımın bir yaşanmışlığı var bu kişiyle. Eski eş, eski sevgili olabilir. Eski flört durumu olabilir. Karmaşık durum olabilir. Çok, yani yasak ilişki durumunu çok almadım. Kendisini çok yalnız e, hissettiği için belki bir evcil hayvan sahiplenme, böyle bir şeye de ihtiyaç duyuyor olabilir. Huzur bulmak istiyor ama eski mutluluklarını yaşamak istiyor. Ah keşke şimdi de geçmişte yaşadığım şu şey olsaydı. Ah keşke şöyle olsaydı. Ben niyeyse burada bir pişmanlık, suçluluk ve keşkeler alıyorum. Uyarılara rağmen çözmediği sorunların sıkıntısını yaşayan bir kişi alıyorum. Ve kendisi kurtulamamış, sizin kurtulduğunuzu düşünüyor gibi. Bunu da mesele ediyor gibi kendine. Unutan iyileşir, unutan huzur bulur. Burada böyle bir enerji var. Çünkü kendisinde buna benzer bir durum yok. Bu kişi sizi çok düşünüyor. Son dönemlerde çok özlüyor, hissediyor, yaşadığınız her şeyi düşünüyor. Hatta e, kendisinde bir iz bıraktığınızda söyleyebilirim.
Giz-, gezdiğiniz, gördüğünüz, ortak alan paylaştığınız yerlerle alakalı bir mesele de var. Oralarda çok zaman geçiriyor bile olabilir. Bakalım çözüm ne olacak partneriniz için? Para kralı dedi. Ha, çok ilginç. İlk kalemde burada kupa kralı geldi, burada para kralı geldi. Burada hayal ettiği, düşündüğü, olmasını istediği konularda zafer elde edeceğini görüyorum ama bunu somut olarak ortaya dökmesi, adım atması lazım. Ve elinde tutmak istediği şeyler olduğunu da görüyorum. Çok fazla köpek çıktı. Burada, buradaki kurt gerçi ama içgüdülerini dinlemesi lazım diyebilirim. Kendi duygularına, kendi hatta geçmişine, arkadaşlarına, iyicil yanına sadık olması diyebilirim. Ama burada dert ettiği şey, bakın buradaki bolluk ve para kralı, para konularıyla, ekonomiyle ilgili bir sıkıntı ise çözümü bu olarak da veriyor kendisine. Ama daha çok duygusal bir konu. Çözüm onun için ben artık şu konuda eminim dediği bir noktada en zirvede bir adım atmak. Somut bir şeyle belki de size gelmek. Çözüm bu. Bence bu kişinin şöyle bir düşüncesi var ki size e, sözcüklerle, cümlelerle, konuşmalarıyla değil, somut şekilde gelmesi gerektiğini biliyor. Ve onun için çözüm bu. Bunu da başaracak olarak çıkmış ayrıca. Eğer bu ikinci desteği, bu kişi acaba pişman mı, üzgün mü, içine dert ediyor mu bazı şeyler diye merak edip dinliyorsanız evet diyebilirim. O sizi çok iyi bir noktada görüyor. Eteğindeki taşları da bu şekilde döküyor kendince. Evet, ikinci için de bunu söylüyorum. Güzel çıktı bence. Yorumlara istediğinizi bırakıp benimle etkileşim halinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar sizinle görüşmek dileğiyle.